Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsüyle muhteşem, 7'den 70'e herkesin çok severek yiyeceği, dakikalar içinde hazırlayacağınız sebzeli tavuk tarifi paylaşacağım. Sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Uygun bir fırın tepsisinin içerisine 500 gram küp küp doğranmış tavuk göğsümü ilave ediyorum. Hemen üzerine yarım paket kabuklarını soyup yıkadığım mantarlarımı ekliyorum. 2-3 adet yeşil biber, eğer varsa kırmızı kapya biber de ilave edebilirsiniz. 10-15 kadar arpacık soğan kullandım. Bu oranları artırıp veya azaltabilirsiniz. 2 tane büyük patatesi yine küp küp doğradım. Sebzelerimin içerisine ilave ettim ve yine 2 tane havucumu ince ince doğrayıp kabuğunu soyduktan sonra, doğradıktan sonra yine tavuğumun içerisine ilave ediyorum. Yapacağınız işlem sadece sebzelerin yıkanıp doğranması. Ondan sonrası çok pratik. Gerçekten tam bir ana öğün. Şimdi hemen sebzelerim hazırlandıktan sonra üzerinin sosunu ilave edeceğim. Sosu için 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuz oranını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde sosun içerisine 1 tatlı kaşığı kırmızı domates salçası ve biber salçası 1 tatlı kaşığı ilave ediyorum. Hemen üzerine kaynamış sıcak suyumu ilave edelim ve bu arada da fırınımızı hemen en az 180 derecede ısıtmaya başlayalım ki soğuk bir fırında daha zor pişer, geç pişer. Isınmış bir fırında daha çabuk kaynayacaktır yemeğimiz. Sosumuzu özellikle salçamızın iyice dağılması için şöyle güzelce açalım. Sebzelerimizin üzerine hafiften geçene kadar su ilave edeceğiz. Ve burada tek unutmamanız gereken, videoda çekilmediği için, silindiği için söylemek gerekiyor. Yaklaşık 1 çay bardağı kadar sıvı yağ gezdireceğiz tüm bu sebzelerimizin üzerine. Evet, şöyle tüm sebzeleri bir harmanladık, üst üste atmadık. Şimdi hemen üzerine yaptığım sosu gezdiriyorum.
Gerçekten özellikle çalışanlar için, akşam yemeği için vakiti dar kalanlar mutlaka böyle pratik güzel bir tarifle daha iyi olacaktır. Daha hızlı, daha pratik olacaktır. Hemen sebzeleri doğrayıp fırına göndereceksiniz. O kadar pratik. Üzerini biraz daha geçmesi için biraz daha su gezdireceğim ve mutlaka dediğim gibi sıvı yağ kesinlikle unutmayın. Yaklaşık bir çay bardağı üzerine sıvı yağ gezdireceğim. Fırınımı da ayarladım. Fırın ısınırken ben de hemen üzerine yağlı kağıt kapatacağız ki üzerindeki sebzeler kurumasın diye ıslanmış yağlı kağıt seriyoruz biliyorsunuz ki. Evet, şöyle güzelce kapatalım. Özellikle kenarlara dikkat edin, sebzeleriniz kurumasın. 180-200 derecede yaklaşık 1 saat kadar pişireceğim. Fırına göre değişebilir. Benim fırınım biraz yavaş pişiren fırınlardan. O yüzden şöyle ara ara kontrol edin. Özellikle havuçlar, patateslerin pişip pişmediğine bakarak. Ve yine yemeği yarım saat kadar pişirdikten sonra şöyle bir kaşıkla karıştırırsanız alttakiler, üsttekiler daha iyi harmanlanmış olur. Daha güzel bir pişme sağlanmış olur. Ben de öyle yaptım. Yarım saat sonra kaşıkla şöyle bir karıştırdım. Yemeğim pişti. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir yemek oldu. Yaptıysanız ellerinize sağlık, yediyseniz afiyet olsun. Hiçbir ücret ödemeden kanalıma abone olup yepyeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Evet, yanına bir bulgur pilavı veya pirinç pilavı ile muhteşem bir yemek olacak. İnanın bana, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.